Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Ramazan var arkadaşlar. O bize bugün el yapımı buzdolabıydı, değil mi?
Evet.
Evet, hadi bakalım Ramazan yap bakalım. Arkadaşlar o yapıyor şu anda. Eşyaları al.
Hı.
Yaratı game moda geçtik arkadaşlar. Buzdolabımızı yapmak için. Böyle şeyleri yaptığım yerde yapıyorum yine arkadaşlar böyle şeyleri. Ramazan şu anda ayarlayacak. Gözlemci. Evet. Fırlatıcı mı lazım?
Dağıtıcı.
Ha.
Nerede? Tamam, çıktı direkt.
Hı. Dağıtıcı. Şimdi birkaç tane yemek alıyoruz, değil mi?
Daha değil.
Daha değil mi? Şimdi ne alacağız? Ha, bunlardan.
Başka demir kapı gerek.
Demir kapı al bir tane daha.
Tatağa gidiyor mu?
Gitsin gitsin ya, alırız sonra onları.
Demir kapı, ondan sonra ne gerek bize? De basınç plakası.
Basınç tahtası mı?
Basınç plakası.
Demir mi olacak?
Fark etmez. Demir alalım biz. Tamam, başlayalım.
Tamam.
Şimdi şuraya gözlemciyi şuraya koyuyoruz. Aa, dur, ters koyduk.
Kanalımıza abone olup beğenin arkadaşlar.
Galiba dur, şöyle mi olacak?
Böyle mi olacak?
Yüzün bize doğru. Ah, böyle olacak.
Tamam, yüzü bize doğru bakıyor. Yüzünün bize doğru bakması gerekiyormuş arkadaşlar. Dur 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 adam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yüzü bize doğru bakması gerekiyormuş. Ramazan bir en ilk olarak sabah yapsan akşam oluyor yavaştan da ondan.
Aynen. Videoda kötü gözükmesin.
Evet, videoda güzel gözüksün arkadaşlar. Bunu sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra da bunu evimize yapacağız, değil mi Ramazan?
Yaparız.
Tamam. Kapıyı da tam oraya. Basınç plakası.
Dur bak. Yemek koymadığım için okumadı ama.
İçine şimdi dağıtıcının içine koyacağız, değil mi?
Evet, galiba çalışacak mı?
Hadi çalışsın da.
Mesela restoran koyalım.
Rendost tane değil mi o?
<laughs> Restoran.
Ya oğlum onu ben diyemiyorum ya. Arkadaşlar onlardan koyduk işte. Şimdi yiyecek koyacağız değil mi içine?
Dur, niye çalışmıyor? Çalışmıyorum, dur bir dakika. Başka bir blok koyalım.
Daha yemek koymadık ya.
Restoran koydum ben. Onunla da olması gerek o zaman. Şöyle yapacağız. Redstone değişti. Redstone nereye gitti?
Redstone içindedir oğlum.
Ha doğru, içine.
İçine koydun ya.
Ya hey.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Nasıl yapacağız?
İçine.
Yemekleri koyalım. Arkadaşlar içine yemek koyuyoruz. Evet, restoran orada. Evet, o da orada.
Dur.
Aynen.
Şu redstone'u kırsak olur aslında.
Evet.
Bak şunu da şöyle şuraya bağlantılı yapıyoruz.
Şurada şeyim var benim biliyorsun. İstiyorsan onlardan al. Redstone'u çalıştıracak.
Yok yok. Zaten bunlar bak mesela redstone buraya koyduk.
Evet. Gözlemci koymadın.
Böyle de olur bak. Ondan sonra böyle geliyoruz. Niye çalışmadı bu?
Yapamadın mı yoksa?
Bunun bir basıncı buna fırlatması gerek. Niye fırlatmıyor bu? Ha buraya duruşa koyacağız.
Ne koyacağız? Gözlemci değil mi?
Hayır da aa resmen gitti. Aa şuraya koyacağım. Dur.
Oğlum redstone'u buraya koyuyorsun. Bir de redstone gitti deyip duruyorsun ya.
Şuraya şey koyacağız. Redstone yenileyici koyacağız.
Ne?
Redstone yenileyici.
Tamam. Redstone yenileyici. Hadi bakalım, bak bakalım oğlum.
Taşı.
Redstone karıştırıcı. Heh. Al. Tamam.
Hemen şöyle full ters koydum.
Böyle mi koyacaksın?
Hı.
Full sonuna kadar mı getiriyorsun?
Evet. Şimdi içine bir şey koyalım. Çalışacak.
Köpek tasması falan koysak da olur mu?
Olur mu? Tamam çalışacak mı?
O fırlattı. Buzdolabı nasıl olacak şimdi?
İşte böyle.
Bana fırlatıyor oğlum bu.
İşte sana geliyor yemekler yiyor.
Nasıl bir saçmalık bu ya kardeşim?
İçine giriyorsun içine. Ha. Onun yakın orasına basıyorsun. Yürüyor sana yemek fırlatıyor. Sen çıkıyorsun yiyorsun yemeği.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buzdolabı bu kadar kolaymış. Ben daha zor bir şey bildiğimiz buzdolabı gibi bir şey olacak zannettim. Şimdi yemek koyalım birkaç içine. Evimize de yapabilir miyiz bunu?
Yaparız ya.
O zaman gel büyük evimize gidelim bir. En büyük evin çatısına yapalım da. Çatıdan alır alır yerim. Hadi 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 kasma kasma. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla bir arka fon müziği başladı. Yanlışlıkla ondan dolayı arkadaşlar şarkımız başladı. Kapattık, hemen girelim buraya eve. Oğlum ben bu evde yaşamıyorum lan. O evde çok küçük ama. Ya üf ya. Gideceğim şu evi yapacağım. Kapa kapıyı. Tamam hadi çıkalım. Arkadaşlar buzdolabı güzel gözüktü ama ben değişik zannetmiştim. Böyleymiş. Gördün mü? Bak buranın tepesini de yaptım. Ben buraları çok güzel yapacağım. Abin yapacak. Şimdi.
Gerçek buzdolabı gibi de gözükebilir. Sadece kapı gözükebilir.
Ben deneyeyim mi bu sefer yapmayı?
Sen bilirsin.
Evet şimdi bütün malzemeleri alacağım arkadaşlar.
Niye sildik zaten?
Aslında neden sildim harbiden doğru söyledin.
Şey alacaksın şimdi, dağıtıcı alacaksın.
Bundan da alacağız bir tane. Gözlemci koymuyoruz ya.
Onda koymuyoruz.
Dağıt bırakıcı. Bırakıcı.
Bırakıcı, hayır dağıtıcı.
Dağıtıcı. Sonra
Sonra şey alacaksın.
ne? Basınç plakasıyla demir kapı değil mi?
Evet.
Demir kapı. Arkadaşlar yapabilirsiniz. Güzel gibi geldi bana. Hoşuma gitti. Basınç plakası. Hayır, burada değil lan.
Onlar var.
Basınç plakaları burada da. Ha. Basınç plakaları buralarda arkadaşlar.
Altı.
Bu değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi yavaştan başlayalım. Şimdi bunu buraya koyduk. Oğlum neden bu böyle? Bu ne? Ha şey, ah be. Gittik duvarı kırdık. Bak ne yaptık biz. Heh, tam burada yapabilir miyiz?
Yap tabii.
Bunu böyle üstüne koyduk. Buraya da kırabilir miyim?
Kır kır.
Kırdım gitti. Üstüne bunu koydum. Buraya bunu koydum. Buraya da bunu koydum değil mi?
Evet. Onu niye kırdın?
Ay bir dakika, tekrar koydum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi nasıldı Ramazan? Böyle yaptım buraları. Buraya bunu koydum. Ay Random tane bunun içine koymuştuk. Random tane işte bak böyle değil mi?
Evet. Onu, ay, evet.
Bize doğru olacak o da, tamam.
Yanlış yaptın onu. Şuraya koy.
Biliyorum artık. Doğru yaptım.
Oraya değil, şuraya koyacaksın onu.
Buraya mesela. O zaman bura kırılıyor.
Tamam o zaman.
Böyle tamam mı? Sonra buraya bunu, tamam mı? Bunu da sonuna kadar getirdik.
Evet.
Şimdi buraya demir kapı. Şimdi de buraya bunu. Şimdi de bunu buraya. Tamam. Sen gel buraya. Bunu da buraya. Şimdi bakalım, hadi bakalım oldu mu? Ne oldu lan? Ramo yandı ya bu.
Yandı da. Ne bakayım? Niye olmadı ki?
Neden gelmedi bu ya? Al dene bakalım sen bir ya.
Bakın orada olduğunu başka bir yere yapmayı deneyelim.
Az önce de aynı şeyi de yaptık ama. Doğru yapmadım mı her şeyi?
Ben yapayım bakalım bir de.
Sen dene. Arkadaşlar o yapsın, ben tam olarak yapamadım ya. Olsun, yine de güzel bir şey oldu. Öğrenmeyenler de öğrendi artık. Değil mi?
Aslında buraya başka bir blok da koysan oluyor.
Gel dur. Bunu kır. Tamam mı? Gel. Direkt buraya kır, koy. Olmaz mı?
Olmaz. Neden olmaz? Ha, olur aslında.
Olur.
Ama daha küçük gözüküyor oraya koydum.
Sen bilirsin.
Dur. Şöyle yapsak da olur.
Nasıl yani?
Üst üste iki tane koysak da olur.
İki tane fırlatsa olur mu? Oo iyi.
Şunu şuraya koyacağım. Şuraya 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 sana al.
Evet.
Şöyle. Şöyle. Şöyle yap. Hayır, buraya değil. Buraya kapı gelecek. Hayır. Aynen bu böyle buraya. Alam yanlış yere. Buraya kapı koyacağız.
Tamam, yanlış şey koydum.
Kapıyı koy.
Kapıyı buraya koyacağız. Buraya da basınç plakası koyacağız.
Evet.
Bir de şunu şöyle şuradan.
İkisine de koy. Nasıl ya? Neden uzattın oradan?
Bu başka yapıyoruz ya.
Değişik yapıyoruz değil mi?
Ha.
Tamam.
Şurasını da böyle birleştirdik mi?
Bir de bu
Şunu ama yanlışlıkla bastım.
fırlatmadı.
Çünkü içinde şey yok ya.
Ha, evet.
Bir de şunu ters koymuşuz.
Neden düz dursa olmaz mı? Yan dursa falan olmaz mı?
Olmaz. Yanlış yöne gider bağlantı.
Tamam o zaman.
Ha, şimdi içine bir şey koyalım.
Bir şey koy işte ya.
Şunu koyalım mesela. Ondan sonra bak şöyle gidiyoruz.
Oo, iyi. Şimdi yemek dolduralım onun içine değil mi?
Ha, üçünü birden doldurdun mu da olur.
Tamam, bir sürü yemek olur. Pişmişleri doldurayım ama.
İstersen bir de şöyle yapabiliriz.
Nasıl?
Ver bak.
Ah.
Üstünü gözükmeyebilir orası yani.
Nasıl yani?
Nasıl diyelim? Neyle kaplayalım sence üstünü?
Tablo ne dersin?
Hayır, tablo olmaz da bir blok söyle. Tahtadan mı kaplayalım? Ne? Camdan kaplayalım mı? Mavi camdan.
Evet, mavi.
Mavi. Aa. Ya niye ben Q'ya basıyorum ya?
Oğlum direkt buradan. Bak buraya gir.
Ay çıktı çıktı çıktı.
Çıkmıştı.
Koyudan mı yapalım, açıktan mı yapalım?
Açık açık.
Ha, açık mı?
Ben açık istiyorum arkadaşlar.
Tamam. Açık boyayı aldık. Şöyle şuraya şöyle. Ev gibi bir şey yapıyoruz.
Evet. Evet, let's go. Oh my god. Güzel oldu ha.
Şöyle birazcık da
Arkadaşlar çok güzel yaptı.
şöyle anam. Patlıcan içine bastım.
Neden öyle yapıyorsun?
Arkasında kapatacağız ya.
Ha.
Heh.
Yes, çok güzel bir tane şey oldu ha. Şimdi bak içine yemek doldurayım mı?
Bak. Dur. Şurayı da kapatabiliriz.
Evet, oralarda kapansın.
Tamam. Yanlış koydum şu camı. Ya.
Akşam olduğundan tam göremiyoruz kanka ya. Sabah yap bir.
Tamam.
Sabah oldu.
Hava durumunu düzeltelim.
Hava durumu da açık. Kar yağdıramıyorum kanka, biliyor musun? Kar yağdırma videosu çekelim mi diğer videoda?
Şu anda.
Bak ne oluyor biliyor musun benim dünyamda?
Hı.
Bak. Bir tane dağ var.
Hı.
Dağa doğru gidince kar yağıyor. Kendi evime yaklaşınca kar duruyor. Benim evime yaklaşınca yağmur yağıyor.
Bak. Böyle şimdi.
Fırlattı mı?
Bunun içine bak camları koyalım.
Evet. Allah içeride kaldık ya lan.
İçeride bir bas.
Evet, içeriden cam fırlattı. İkişer tane fırlatmıyor ya bu.
İçeride fırlatmayacak zaten.
Hayır, ikisi birden fırlatmıyor ya. Ha. Bir tanesine koyduk ya sadece, tamam. Birisine elma sebze koyayım, tamam mı? Pişmişlerden koyayım ama etleri benim.
İkisinden de fırlatıyor ama.
İşte ikisi de nasıl ya?
Yani ikisi, oraya bastım mı ikisinden de fırlatıyor.
İşte biliyorum. Ama bir tanesinin içi boş olursa o fırlatamaz değil mi?
Hayır fırlat. Aynen o fırlatamaz. Nasıl fırlat? Hangi fırlat?
Evet. Pişmiş biftek.
Şimdi birazcık. İşte.
Evet. Tam yetti. Buraya da elmadır öyle bir şeyler koyacağım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Arkadaşlar meyveleri de yerleştirdim. Şimdi bir dakika uçarak ben bir şuradan çıkıyorum. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Oo, şimdiden fırlat. Bakın şu anda elim boş. Arkadaşlar açtım bastım. Bakın. Aa, bir tanesi atmadı yarım bu.
Bak.
Oo bak altın elmamız geldi arkadaşlar. Bir de pişmiş tavşan eti geldi arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok güzel oldu arkadaşlar. Karpuzumuzu koyuyoruz buraya. Elmamızı da koyuyoruz.
Karpuzu koysun. <laughs>
Böyle bunu da koyuyoruz. Bunları yiyeceğim. Yiyeceğim çünkü karnım acıktı. Tamam. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu. Elimize emeğimize sağlık. Arkadaşlar birazdan da bir tane daha video çekeceğiz. Ah be, basmadan geçemiyoruz da. O videoda da arkadaşlar şey.
Bal kapağını şey bu.
Allah'ım delireceğim ya of.
<laughs> Bas oraya, ondan sonra hepsini beraber koy. Dur orada.
Arkadaşlar birazdan da hayvanı <laughs> fırlatan şey yapacağız arkadaşlar.
Ya Emine orada dur.
Kır burayı. Evet. Fırlatan şey yapacağız değil mi Ramazan?
Yaparız.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olup beğenin arkadaşlar. Bay bay. Aa, tüccar gelmiş. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tüccarları sevmem ben. Evime gireyim demiş geçen bir tanesi de gıcık gittim. La tüccar. Gel la. Lamalara bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Lamaları kendime alıyorum ama tüccarları hiç sevmiyorum. Gitti. Hadi lamalar gidin. Özgürsünüz. Tabii ki de özgür değilsiniz. Onları da yiyorum. <laughs> Hadi gidelim. Bak bak. Karabaşa bak sen. Oğlum ne yapıyorsun?
Karabaş'ı gördünüz, üzerine çıktım. Bunu nasıl sürebiliyorsun biliyor musun Ramo?
Onun üstüne de eğer koyacağım.
Atım benim. Bu Karabaş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Karabaş. Güçlü, kaslı, kuvvetli değil mi? Nasıl koyabiliyoruz?
Üstüne çıkman gerek. Vurdun mu hiç?
Vurmadım. Şimdi?
Şeye bas. Üzerine çık. Aa, daha evcilleştirmemişsin ya.
Nasıl evcilleştiriliyor ki bu?
Üstünde durmaya çalışıyorsun. Evcilleştirirsen öyle takabilirsin.
Nasıl evcilleştireceğim?
İşte böyle senin sevmesi gerek.
Üzerinden at...
Kalpler çıkacak. Atmaması gerek seni.
Havuç mavuç versem?
Hayır öyle değil. Böyle üstüne.
Atıp duruyor oğlum be bu ne?
İşte böyle.
Karabaş bak sen ne? Hadi be git oradan ya. Sinirimi bozmaya başladı bu Karabaş benim ha. Üzerine çık. Karabaş atma bak. Ben seni bu zaman adamın dibisin Karabaş.
Aferin. Öyle değil.
İneyim mi şimdi?
Hayır hayır inme de. Şöyle envanterine bas.
Karabaş seni sevdim. Karabaş'ın envanterine basabiliyor muyum?
Evet.
Nasıl basabiliyorum Karabaş'a?
Ya öyle üstüne bindim mi atın? Sen...
Adamın dibisin Karabaş. Senle biz zombileri falan öldürürüz.
İpi koptu hemen.
Olsun kaçamaz. Allah seni lan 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 lan. Karabaş Karabaş nereye gidiyorsun? Bu ne Ramo?
Ne?
Bu adamımsın Karabaş, seni seviyorum.
Zıplama şeyi.
Gir şu eve ya. Ne yapacağız Karabaş? Arkadaşlar bu videomuzu burada bitiriyoruz. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben birazcık daha Karabaş oynayacağım. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olup beğenin arkadaşlar.